Sen gerçek misin?
Gerçeğim gerçek.
Herkes minibüste beklesin, davetiye mi istiyorsun?
La senin kesimin benim kötüme bağlıdır. Azıcık kibar davran hadi.
Lan bu parasızlık ne kötü bir şeydir ya. Saf mısın sen?
Al parayı koy cebine.
Altınlar nerede?
Aha burada.
Sen şimdi bunları bağa içirip davanları mı değdireceksin Allah aşkına?
Suyu boşuna ısıttırdım.
Allah! Ne oluyor bana ya?
Geberteceğim. Eldireceğim seni.
Bunu yapan dokuz kusurlu harekatın dokuzunu da yapmıştır uşaklar. Onu bulup koyacağım çıktığı yere.
Lan kaptan! Lan! Lan bir şey diyeceğim! Lan dur bir dakika be!
Ben böyle bela insan görmedim. Çizgi film karakter. Kartondan sanki.
Taka yüklü cephane Trabzon'a varacak.
Temel Moskova'ya Natasha'ların peşine gitmiş.
Natasha'ların peşine gitmiş.
Ne dersiniz siz ya?
La Filiz bana bakar mı?
Oo.
Temel uç deyince uç! Kaçmayın ulan annenem olsun bütün taraf sizi.
Pok var Moskova'ya. Türkiye'dekileri bitti. Beyimiz Moskova'ya gidiyor.
Aşkım.
Aşkım.
O kadar mutluyum ki.
İkili averajda ben daha çok mutluyum Zuhal. Çünkü bir rüyada gibiyim.
Duy sesimi Trabzon!
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşek oğlu eşek. Şimdi aldın mı üçün birini?
Deme öyle uşağıma.
Ne yapıyorsun?
Hanımefendiye kontör yüklüyorum.
Ya bırak beni!
Var mı orada?
Zuhal! Zuhal!
Benim araçınıza! Yeter de.
Ha, öyle dedin onun şimdi mantıklı geldi.